Uyarı: Bu video ve de diğer tüm video çalışmalarımı benden izin almaksızın eğer varsa kendi YouTube kanallarınıza, Facebook sayfalarınıza ya da başka sosyal medya platformlarına yükleyebilir ya da direkt paylaşabilirsiniz.
Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde Medinelilerin halkını eğlenceyle geçirdiği iki günü vardı. Nevruz ve Mihrican bayramları. Peygamber sordu. Bu iki günün özelliği nedir? Dediler ki, Ya Resulullah, bunlar öteden beri bizim kutladığımız Nevruz ve Mihrican bayramlarıdır. Resulullah şöyle buyurdu. Allah sizin için o iki gününüzü daha hayırlı iki gününe, Kurban ve Ramazan bayramları ile değiştirmiştir. İslam ümmetinin Ramazan ve Kurban bayramlarından başka hiçbir bayramı yoktur. Bunun dışındaki hiçbir bayram Müslümanların bayramı değildir. Ve Müslümanların bunu kutlaması kesinlikle ve kesinlikle caiz değildir. Biz her ümmete bir ibadet yolu belirledik. O yol üzere ibadet etmektedirler. Her ümmetin diğer ümmetlerden ayrıldığı ve kendini temsil eden bir takım bayramları vardır. Nevruz bayramı Müslümanların bayramlarından değildir. Nevruz kimi yerlerde baharın gelişini kutlamak için, kimi yerlerde yılın ilk gününü kutlamak için yapılan bayramlardan bir tanesidir. Bir Müslümana kafirlerin bayramına iştirak ediyor ve bu bayram küfür içerikli bir bayram ise bu tip bayramları iştirak etmek veya kutlamak küfürdür. Sahibini dinden çıkarır. Çünkü peygamber diyor ki, kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Ayşe annemize bir kadın geliyor. Diyor ki, ey Ayşe, benim mecusi olan ve çocuğumu emziren bir süt annemiz var. Bu bayramlarında bize bir şey hediye ediyor. Onu alalım mı? Ayşe annemiz diyor ki, eğer size hediye etmiş olduğu şey bu bayram için kestirdiklerindense bunu kesinlikle kabul etmeyin. Eğer size getirdikleri şey meyve cinsinde bir şey ise bunu kabul edebilirsiniz. Ali de bayram gününde Mecusi'nin verdiği hediyeyi kabul etmiştir. Özellikle bir komşunun verdiği hediyeyi kabul etmek kalplerinin İslam'ı ısındırılması için yapılabilir. Tek istisnası bu bayramda kestikleri hayvanın etini kabul etmemektir. Ehli kitabın kestiği normal şartlarda Müslümana helal olmasına rağmen bayramlarında kestikleri ise yenilmez.